Hepinize selamlar dostlar. Bu videomuzda sizlerle birlikte en iyi çizgi film hangisi? Bunu seçiyoruz. Eski çizgi filmler bence daha iyiydi şimdiye göre. Tabii belki biz o zaman çocuktuk. O zaman çocuk olduğumuz için belki daha iyi geliyordu ama en iyi çizgi film hangisiydi? Onu seçiyoruz ve birazcık da kendi yorumumuzu katabiliriz. Bence Ninjago ve Cedric arasında bir seçim yapmak gerekirse bence Cedric daha iyiydi. Hep 8 yaşındaydı ama <laughs> hiç yaşı büyümemişti ama Cedric daha güzel bir çizgi filmdi. O yüzden Cedric'i seçiyoruz. Evet, Beyblade ve Temel Reis. Bence burada Temel Reis güzeldi. Beyblade de güzeldi. Beyblade'i de izledim ama bu karakterleri ben bilmiyorum bu arada. Bundan sonraki Beyblade karakterlerini belki biliyorumdur. Onları izlemişimdir. Bu ilk filmi galiba Beyblade'in. Bunu hiç izlemedim. Temel Reis'i izledim ama çocukken Temel Reis daha güzeldi. Ağaç Kakan Woody, Kaptan Tsubasa. Bunu izlediysem de hatırlamıyorum ama Kaptan Tsubasa'yı bildiğim için bunu seçeceğim. Burada da Avatar ya. Avatar çok iyi bir çizgi filmdi. Ben de izledim zamanında. Phineas ve Ferb mi, Scooby-Doo mu? Scooby-Doo güzeldi. Phineas ve Ferb de güzeldi. Ama hangisini daha çok izledik? Scooby-Doo'yu galiba ben daha fazla izledim. O yüzden Scooby-Doo'yu seçiyorum. Looney Tunes. Bu arada Looney Tunes daha iyi bir seçim. Burada bizim için. Burada da ikisini de izledim. Pembe Panter'i de izledim. Ve Yol Koşucusu'nu da izledim. Ama bu daha güzeldi ya. Daha ilgi çekiciydi. Kendini izlettiriyordu. Bu çok daha eski bir çizgi film ama hiç izlemedim. Hangisini <laughs> seçeyim ki? Bilemedim. Bunu seç gitsin ya. Ama hiç izlemedim. İkisini de izlemedim. Aynen, bunu izlemedim. Bunu hiç izlemedim. Ailem bir acayip. Sünger Bob'u izledim ama. Bu çizgi filmler arasında da bir seçim yapacak olsak. İkisini de izledim ama Johnny Bravo daha güzeldi. Burada da Garfield'ı seçiyorum ve geçiyorum direkt. Burada Tom ve Jerry tabii ki de. Bunu hiç izlemedim. Zengin Zengini hiç izlemedim. Bunu da görmüştüm daha önce. O yüzden bunu seçtim. Burada tabii ki de tavşan. Tavşanı seçiyoruz. Haydi Koyun Shaun. Haydi daha güzeldi. Haydi izledim. Teletabileri biliyorum. Daha öncesinde izlemişliğimiz de var tabii ki ama Teletabiler sonrasında kaldırıldı. Bir şeyler çıktı. Yani kötü olan bir şeyleri gösteriyordu falan. O yüzden Camp Lazlo'yu da izledim. O yüzden Camp Lazlo'yu seçiyorum. Burada Müfettiş Gadget ve Sakız Topu mu? İsmini hatırlayamadım. Lan neydi lan bu? Sakız Topu değil oğlum. Hayır, bunu seçmeyecektim. Bunun ismi Sakız Topu değildi ki. Neydi lan ismi? İsmini unuttum. Yorumlara yazın. Dexter'ın Laboratuvarı, Arthur. Arthur daha iyiydi. Keloğlan ve Cesur Korkak Köpek. Keloğlan bence. Keloğlan, Keleşoğlan, Yogi Bear, Ayı Yogi daha iyiydi. O yüzden onu seçtim. Burada sürekli dizi.
Bence. Evet, Daltonlar daha güzeldi. Maske bilmiyorum. O yüzden Red Kit'i seçiyoruz. Ayogi ve Olimpiyatları hiç izlemedim. Bunu da birkaç kere izlemiş olabilirim. O yüzden bunu seçiyorum. Tam hatırlamıyorum da çok eskiden izlediğimiz çizgi filmler olduğu için meraklı. Tazmanya canavarı dostum. The Smurf mu? The Smurf ya. Şirinler. Tabii ki de Şirinler dostum. Bakugan. Bakugan'ı izledim. Evet, burada tabii ki de Marsupilami herhalde. <laughs> Yani Marsupilami'yi herkes izlemiştir. Samurai Jack. Tabii ki de Ninja Kaplumbağalar. Burada Pokemon mu Transformers? Transformatörler ne ya? Böyle bir çevirimi var dostum. Ama Pokemon'u seçiyorum. Pokemon'u çok severek izliyordum. Rick and Morty'yi izledim de biraz. Birazcık izledim. Taş Devri. Ama bence Taş Devri ya. Tur atladık. Yeni bir tura geçtik. Looney Tunes mu? Temel Reis mi? Temel Reis daha iyiydi. Cedric'i seçiyorum. Bakugan elendi. Arthur daha güzeldi. Pokemon'u seçiyorum. Burada Avatar. Avatar daha iyiydi. Tabii ki Yol Koşucusu. Yol Koşucusu'nu sevdiğim için Yol Koşucusu'nu seçiyorum. Burada Kamp Lazlo diyorum. Burada da Sünger Bob bence daha iyiydi. Heidi diyoruz. Heidi'yi seçtik. Burada da Garfield diyorum. Evet, burada sürekli dizi tabii ki de. Tom ve Jerry, Daltonlar. Burada bence Marsupilami ya. Marsupilami daha iyiydi. Ninja Kaplumbağalar, Tazmanya Canavarı diyorum. Buradaysa Keloğlan dedik. Keloğlan, Keleşoğlan. Bence Marsupilami. Temel Reis. Burada da Avatar ve Pokemon var. Avatar'ı da izledim, Pokemon'u da izledim. Avatar çok güzel bir çizgi filmdi. Pokemon da öyleydi ama bence Avatar diyorum ya. Heidi mi Cedric mi? İşte bu çok zor bir seçim dostum. İkisi de çok güzeldi ama Cedric'i seçeceğim. Garfield Sünger Bob'tan daha iyi bence. Burada da Tazmanya Canavarı daha iyi. Burada da sürekli dizi. Tabii ki de Tom ve Jerry ve yeni bir tura geçiş yaptık. 4 tane çizgi film kalmış. Marsupilami diyorum. Burada Tom ve Jerry. Bu çok zor bir seçim olacak ama sürekli dizi diyelim. Burada da Cedric. 2 tane çizgi film kaldı. Marsupilami mi Tom ve Jerry mi? Tom ve Jerry ya bence. Tom ve Jerry en eski çizgi filmlerden ve en sevdiğimiz çizgi filmlerden. Cedric ve sürekli dizi arasında bir seçim yapacak olsak bence Cedric daha iyiydi. Kazanan Cedric mi? Bence Tom ve Jerry kazanan. Sizce en iyi çizgi film hangisiydi? Tom ve Jerry mi? Cedric mi? Aşağıda yorumlara yazmayı unutmayın. Bence Tom ve Jerry'ydi. Ama orada bize seçtirmedi sitede ilginç bir şekilde. Ben de tam anlamadım. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.